Kanalımda bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli, bol vitaminli ve sebzeli kremalı brokoli çorbası tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda, açıklamalarda da aşağıda her aşaması yazmakta. Sebzelerimizi yıkayıp doğrayarak hazır hale getiriyoruz. Patates, havuç, soğan ve brokoli. Bunları bir tencere içerisine alıyoruz. Üzerine geçecek kadar su ekliyoruz ve haşlamaya bırakıyoruz. Sonrasında tereyağı ve unu başka bir tencerede kavuruyoruz. Kavurduktan sonra süt ilavesi yapıyoruz ve kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Böyle hafif kıvamlı olacak. Haşlanan sebzelerimizi süzerek içerisine alıyoruz. Sonrasında sebze suyundan üzerine ekleme yapıyoruz ve blenderdan geçiriyoruz. Tuzunu, karabiberini ekleyip karıştırıyoruz. Yaklaşık bir beş altı dakika kaynatıyoruz. Sonrasında kremasını ekliyoruz. Kremasını ekledikten iki dakika sonra da ocağın altını kapatıp dinlendirdikten sonra sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.